Merhaba, bugün sizlerle Fyodor Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar adlı eserini konuşacağız. Dostoyevski dediğimizde aklımıza hemen Budala, Suç ve Ceza, Karamazov Kardeşler gibi romanlar gelir ve gelmesi de gerekir aslında ama Dostoyevski'nin yazarlık kariyerinde çok önemli bir yere sahip olan eser aslında Yeraltından Notlar'dır. Hatta önemli bir araştırmacı bu eseri Dostoyevski'nin yazarlık kariyerinin kilit önemli eserlerinden birisi olarak nitelendirir. Dostoyevski 1821-1881 yılları arasında yaşam sürmüş olan bir Rus yazar ve sarhoş bir babayla hasta bir annenin çocuğu olarak yaşama başlamış. Bu yaşam onun edebiyatına da aslında yansımış ve sonraki süreçte askeriyede teknik bir mühendis olarak çalışmaya başlamış. Orada beklediklerini bulamadığı için ayrılıyor ve edebiyata girişiyor. 1846 yılında ilk romanı olan İnsancıklar adlı eserini yayınlıyor ve bu roman yayınlandığında Dostoyevski çok da beklediği bir edebi geri dönüş alamıyor. Yazarlık kariyerini geçici de olsa sonlandırıyor ve politik faaliyetlere girişiyor. Bu gerçekleştirilen politik faaliyetler onun sonraki yaşamında ve edebi kariyerinde çok önemli bir dönüm noktası diyebiliriz. Bu giriştiği faaliyetlerden dolayı kendisi tutuklanıyor, Sibirya'ya sürgüne ve kürek mahkumluğuna gönderiliyor. Hakkında idam cezası veriliyor ve idam cezası tam gerçekleştirilmek üzereyken gelen bir bildirimle, bir fermanla bu cezası iptal ediliyor ve cezası kürek mahkumluğuna ve sürgününe dönüştürülüyor diyebiliriz. Sonraki süreçte Dostoyevski evleniyor. Hayata ilişkin yepyeni bir bakış kendisine gerçekleştiriyor ve Dostoyevski 1860'lardan itibaren edebi kariyerini yeniden dönüş gerçekleştiriyor ve çeşitli romanları tekrardan yazıp yayınlamaya başlıyor. Bu eserlerden iki tanesi Ezilenler ve Ölüler Evinden Anılar. Ölüler Evinden Anılar'dan sonra da 1864 yılında Yeraltından Notlar adlı eserini yayınlıyor. Bu eser 1863 yılında Nikolay Çernişevski tarafından yazılmış olan Ne Yapmalı eserine bir polemik, ona bir cevap niteliği taşıyor aslında. Roman iki ana kısımdan oluşuyor ve birinci kısımda yazarın yeraltı adamı, daha doğrusu burada yeraltı adamı birinci tekil şahıs üzerinden bir monologla aslında insanlara hitap ediyor diyebiliriz. Ama yeraltı adamı pek çok açıdan Dostoyevski'nin kendi düşüncelerini aracı tuttuğu, onun vasıtasıyla kendi fikirlerini açıkladığı bir figür olarak karşımızda beliriyor. Bu ilk kısımda kahramanımız kendisinin modernlik üzerine, iyi bir yaşam üzerine, ütopya üzerine, Ütopik bir dünyada yaşanıp yaşanamayacağı üzerine çeşitli fikirlerini ortaya koyuyor diyebiliriz. Rus edebiyatında Dostoyevski aslında birazcık böyle muhafazakar bir kimliğe sahipmiş gibi gözüküyor. Batı bir modernleşmeye, en azından Batı tarafından kurgulanmış olan bir modernleşmenin Rusya'ya uygulanmasına karşı çok şüphecidir. Aynı durum Yeraltı Adam için de geçerlidir ve Dostoyevski, Nikolay Çernişevski'nin eserinde ön plana çıkan ütopya duygusuna ya da ütopya düşüncesine karşı çıkar. Nedir bu? Aslında biraz da Billur Saray imgesiyle karşımıza çıkmış olan ideal bir dünyada ya da ideal bir zirvede bütün çelişkilerden, bütün sorunlardan uzak bir yaşamın mümkün olup olmadığını tartışmaya açar. Dolaylı yollardan sosyalizmin ya da komünizmin, Çernişevski'nin temsil ettiği bu ideolojilerin ortaya koyduğu şey ideal bir yaşamın aslında mümkün olduğu üzerine temellenir. Eğer ki çabalarsak, politik yapıyı düzenlersek, bölüşme ilişkilerini yeniden düzenleyebilirsek insanlar mutlu, huzurlu ve bütün ihtiyaçları giderilmiş bir şekilde bir dünyada yaşayabilirler. İşte hem Dostoyevski hem de Yeraltı Adamı bu fikre karşı çıkıyor ve modernleşmenin getirmiş olduğu bu ideal dünyanın insan doğasına aykırı olduğunu iddia ediyor. Çünkü insanın aslında çelişkilere, çatışmalara, iyinin anlam kazanabilmesi için kötülük unsuruna ihtiyacı olduğunu söylüyor ve bu fikri yapıt boyunca sürekli bir şekilde önümüze koyuyor. Romanın birinci kısmı yazarımızın sahip olduğu bu fikri bize bir neredeyse manifesto niteliğinde açıklaması üzerine kurulu ve ikinci kısımdan itibaren kahramanımız, yani yeraltı adamımız bir nevi o kendisinin o saklanmış olduğu yeraltı kulübesinden dışarı çıkıyor ve Petersburg'un Nevski bulvarında kendisini göstererek aslında tek kişilik bir gösteri yapıyor diyebiliriz. Kahramanımız burada öncelikle bir subayla karşılaşıyor ve subay 1860'ların hemen başında Rusya'da köleliğin de kaldırıldığını akılda tutarsak sıradan bir halkın, sivil halkın kendisini tanıtabilme, kendi haklarını ve talebini gösterebilmesi için önemli bir karşı figür olarak görünüyor. Kahramanımız o subayı gördüğünde ona selam veriyor, onun yoldan geçmesine izin veriyor ama hemen o anda kendisi de böyle bir saygıyı hak ettiğini düşünüyor. Ve romanın neredeyse ikinci kısmının 2 ya da 3 bölümü boyunca subayla bir güç çekişmesine giriyor. Onunla karşılaştığında ilk kim omuzunu çekecek? Kim diğerine saygı gösterecek? İşte bu saygınlık talebi sonradan hem varoluşçu edebiyat içerisinde hem de pek çok yazar açısından yeni bir insan tipinin yükselişi olarak kabul edilmişti. Kahramanımızın bu basitçe bir monolog gibi gözüken bir ortamda kendisini sadece ifade etmekle kalmayıp diğer insanları kendi ruhunda özümsemesi, onlarla bir mücadeleye girmesi, kendisini açıklamak için aslında onların varlığına bir muhtaçlık durumu gibi bir fenomen yarattığını söyleyebiliriz. Bu yüzden Yeraltından Notlar aslında yeni bir insan tipinin, modern bir insan tipinin yükselişi anlamına geliyor. Az önce söylediğimiz gibi Dostoyevski ilk başta biraz muhafazakar bir yazar gibi gözükebilir. Modernleşmeye karşıtı olduğu için aslında feodal bir yaşamı mı aslında savunuyor diye sorabiliriz ama gerçekte durum öyle değildir. Marshall Berman'ın da yazmış olduğu gibi katı olan her şeyin buharlaştığını söylediği bir durumda hem Marx'ın hem de Dostoyevski'nin yeni bir dünyada ya da modern bir dünyada yepyeni bireyleri betimlediğini söyler. Kahramanımız evet ütopik bir duruma karşı kuşkuludur ama insanın kendi ruh dünyasındaki o çelişkilerden kaçamayacağının da farkındadır. Belki biliyorsunuzdur Mikhail Bahtin'in Romanda ya da edebiyatta genel olarak diyaloji üzerine önemli bir kavramı var. Diyaloji nedir? Aslında kahramanlarımız ya da edebi figürleri daha gerçekçi hale getiren, daha gerçekçi bir şekilde gösteren bir unsur diyebiliriz. Ve Bahtin, Dostoyevski'nin poetikasında diyaloji unsurunun çok güçlü olduğunu, onların kahramanlarının kendi iç çelişkilerini çok güçlü bir şekilde yaşayabildiğini, bunu dışarı yansıtabildiğini ve Dostoyevski'nin edebiyatındaki çok önemli unsurlardan birisinin bu olduğunu söyler. Evet, kahramanımız bir monolog gerçekleştiriyor olabilir ama aslında modern dünya ile tek kişilik bir söyleve, tek kişilik bir diyalojiye girişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bu eser sonraki süreçte hem varoluşçu edebiyatı hem de varoluşçu olan kimi yazarları, Sartre'ı, Camus'u, Nietzsche gibi filozofları etkilemiştir. Aynı zamanda Dostoyevski bildiğiniz gibi insan ruhunun derinliklerine çok iyi bir şekilde sızabilen, bunu yansıtabilen ve ruhsal çekişmelerimizi, ruhsal çatışmalarımızı çok güçlü bir şekilde yansıtabilen bir yazar ve bunun ilk örneklerinden birisi de gerçekten de Yeraltından Notlar diyebiliriz. Hem klasik edebiyata ilgi duyuyorsanız hem de modern yaşamın ya da modern toplumsal yaşamın bireyler üzerinde nasıl bir etki yaratmış olduğunu görmek istiyorsanız kesinlikle okumanız, kitaplığınızın baş köşesinde yer alması gereken bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Fyodor Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar kitabını. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.